Merhaba, kolay gelsin. Ben bir hesap ödeyecektim ama.
Tabii, kaç numaralı masaydı?
Vallahi biliyorum, şurada arkada bir yerde oturuyorum.
Siktir git masana bak da gel, beni uğraştırma.
Sinemaya gidelim. Bence hep beraber basketbol oynamaya gidelim. Sağlıklı bir aktivite. Spordan önce kütüphaneye gidip bilimsel kitaplara göz atabilir ve biraz araştırma yapabiliriz. Hadi içmeye gidiyoruz beyler. Mahmut hadi içmeye gidiyoruz hadi beyler hadi. Kavga, dövüş. Mahmut paran var mı lan? Cuvara alacağım lan, bana para ver lan bana hadi lan. Abi vallahi param yok. Ben de geleyim ya, otururum ya. Ulan madem paran yok ne geziyorsun lan bizim yanımızda? Defol lan defol. Beyler Mahmut'un parası yokmuş, bizimle birlikte gelemiyor. Sünepe Mahmut.
एक मिनट उठा लूं मैं? उठा ले। चलो करो।
O üstüne dökülü mü? Bir şey oldu mu? Onlar böyle yapıyor. Biz ananı sikeyim, gitti telefon amına koy. Pirinç ver pirinç. Baba üstümü döktün ya. Sikerim üstüne lan, telefon gitti.
Puffs, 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 puffs.
Orospu çocuğu ya. İndirdi beni ya. Neymiş, öksürdüm, burnumu sümkürdüm falan, böyle bir şey oldu. İndirdi beni ama anasını siktim onun. Tesbihini çal.
Oha hayvan. Bir davranışı.
Ne yapıyorsun? Oğlum o Amerika bayrağını bırak.
Ya amına koyayım, kafa takmıyor ki, sadece göte takıyor.
Nasıl göte takıyor?
Bir şey olmaz. Göte koyacağım.
Abi annem seni izliyormuş, biliyormuş. Sınavım var. Elraenn izliyorum dedim. Tuğkan abin gir sınava, eşek sıpası dedi bana.
Hayda.
Haklı. Anneciğin haklı oğlum.
5 minutes later.
Abi ders yapacaktım, yayın açmışsın. Lan ne dersi oğlum, dur bugün ya.
Ver dayı.
Toşo bize doğru açacağım amına koyayım.
Toşo direkt beni vurma.
Dur suratı suratları çek.
Atıyorum hazırsak.
At. Toşo. Çok bir de.
Canım dondurma çekiyor ama asla bulamıyorum.
Ananı sikeyim hayat. Şuna bir bak. Çürümüş amına koyayım, çürümüş. Dolaptan ses geliyor amına koyayım, bağırıyorlar.
Allah belanızı versin. Hiçbir şey hak etmiyorsunuz sizler.
Güzel bir yer ya.
Merhaba.
Merhaba.
Instagram'dan konuşmuştuk.
Ben size sadece merhaba yazdım.
Olabilir, ben evleneceğiz sandım.
Manyak mısın kızım sen?
Ve buraya gel.
Yürü git ya.
Kanki ne yapıyor?
Next question.
Tamam. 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 Aa, tamam. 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 Tamam.
Para. İdare eder.
Bende var.
Onda var. Aşk. Trip.
Kısıtlama.
Yaşam savaşı.
Eziyet.
Survivor.
Bedel.
Krediyle ödendi.
Gününü kaçırmadın değil mi?
Aynı günde ödedim, sıkıntı yok, hallettik onu.
Tamam.
TikTok.
Keşfet kapalı.
Prim lazım.
Bana da lazım prim. Ayrılalım.
Meslek.
Ben çok boş bir insanım.
Kendi yağımızda kavruluyoruz.
Hayır.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Tekel alabilir miyim?
Tekel 2000 mi 2001 mi?
2001.
Mavi mi kırmızı mı?
Kırmızı.
Uzun mu kısa mı?
Kısa.
Hanımefendi, neden hepsini bir anda söylemiyorsunuz?
Canım öyle istedi.
Siz geç kere. Kere yok.
Alo. Ya kayınço, bizim çocuğu okuldan alır mısın? Toplantıya yetişmem lazım ya.
Alırım enişte, ayıp ediyorsun ya. Bak şu an gidiyorum bile, çıktım yola.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi çık bu oğlum Burak ya. Burak mıydı? Baran mıydı? Neydi amına koyayım? Enişte kaç saattir bekliyorum, bu çocuk çıkmıyor ya.
Sen hangi okula gittin oğlum?
Şeydeyim işte, bu sizin mahalledeki ilkokulun önündeyim.
Ulan senin gibi dayının amına koyayım. Yeğenin liseye geçti, bilmiyor musun? Utanmasın.
Ne? Liseye mi geçti? Ne ara büyüdü bunlar amına?
Hayatım, bizim oğlan eve geldi mi? Okulun önündeyim, sabahtan beri çıkmadı ya. Dediğim işte bizim caddedeki lisede değil mi? Ne? Ortaokulda mı?
Türkiye'ye gelince şok oldum. <laughs> Markete ilk kez bakıyorum. Bir araba Joseph'in üzerine gidiyor falan. Ben korktum şöyle böyle. <laughs> Halbuki onun arkadaşıymış. Arkadaşlar siz tanıdığınız kişiye mi araba mı üzerindesiniz? Bu ne ya? Bu ne lan yani?
Sen misin ilacım? Sen kalp.
2 gün önce yeni bembeyaz spor ayakkabısı almıştım. Hop basıyor ben diyorum. Lan sen ne yapıyorsun beyaz?
Ben sonra da aldım. İlk başta anlamadım sonra.
Hiçbir zaman kullanmayan salonu anlatır mısın? <laughs> Bu ne ya?
Mevlütler de vodka içiyorlarmış arkadaşlar. Öldüklerinde. Mevlüt ki.
3 ay geçiyor. Bakıyorum telefonum çalışmıyor. Veya vergi ödemek zorundasın. 2000 TL gibi bir şey.
Antalya'da güneşli bir gün daha. Bu ne? Muratpaşa Belediyesi HES kodu. Dur bakayım. HES kodunuzu anahtarlık olarak hediye ediyoruz. Hediye. Hediye arkadaşlar, durun bir dakika. Bakacağım, bir soralım ney bu?
Vatandaşlar da var. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nedir bu tam olarak?
Muratpaşa Belediyesi'nin anahtarlık HES kodunu anahtarla işliyoruz.
HES kodunu anahtarlık olarak veriyorsunuz.
Aynen.
Ücretli mi?
Ücretsiz.
Hediye diyor ama yaptırabilir miyim ben de?
Belediyesinin hizmeti bu.
Muratpaşa Belediyesi'nin ücretsiz hizmeti.
Evet.
Tamam, o zaman ben de istiyorum.
Tabii ki. Buyurun. Adınız, soyadınız, HES kodunuz lütfen.
Tabii hemen söylüyorum. R7K4.
Bunu yapabilir misiniz? Hazır.
Vallahi güzelmiş ya.
Teşekkür ederim.
Bir test edelim mi? Okuyor mu?
Test edebilirsiniz.
Tamam.
Tabii ki.
Deniyorum. Vallahi okudu. Güzelmiş arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
İyi günler.
At şunu amına koyayım bakayım. Uzat amına koyayım ya. Yavaş yavaş yapayım. Uzat be. Atsana şunu amına koyayım. Uzat şunu. Uzat. Yavaş be. Tamam be. Tamam at şunu be.
Yap şunu bu amına koyayım be bak. Bozduk adamın işinde bak. Amına koyayım yani Bulgaristan'dan aldık bunu bak. Bak nasıl çalışıyor bak. Makine amına koyayım makine bak. Bak. Yürü be koçum be. Yürü be aslanım be. Bak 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 amına koyayım. İşi ustasına bırakacaksınız bu amına koyayım. Bak. Herkese hayırlı işler. Herkese kolay gelsin.
Var mı?
Ne çayı oğlum? İkide bir ne çayı lan? Çay man yok oğlum sana. Çay amına kodumu durmadan çay çay deyip duruyorsun lan.
Yemin ederim bir daha işinizi yapmam ha.
Oğlum çay var lan. Aha bak. Sana çay ya oğlum. Çay sana yaptım lan. Adamsın oğlum.
Şuradan bir yerden birisi verecek. Bak tam şu taraf geldi. Geldi.
Mahmut Çaycı Mahmut.
Kapı açık.
Vitesi 5'e. Kafayı sana taktım.
No. No, thank you. Hey. Sorry I yelled. Oh no.
Uyurken izliyorum en sevdiğim halini. Saçların dağınık, yüzünde yastık izi. Bir pazar kahvaltısı gibi. Küçük oyunlarının, büyük savaşlarının arasında olduğu kadar bir aşktı bizimkisi. Bir pazar gecesi uykusu gibi.
Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi. Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi. Ne yaparsam olmuyor, olmuyor eskisi gibi. Güldürmüyor, ağlatmıyor kimse senin gibi.